Herkese merhaba dostlar. jaegertv ekranlarına ve Spellbreak'in combo rehberine hoş geldiniz. Bu videoda Spellbreak'te kullanabilecek bütün komboları öğreneceksiniz ama buna başlamadan önce Spellbreak nedir ve bizim için neler vaat ediyor bunlardan bahsedeyim. Spellbreak arkadaşlar oyunda iki tane element kullanabileceğimiz bir tane element bizim as elementimiz olacak. İkinci element de arkadaşlar bizim yan elementimiz olacak. Sol altta gördüğünüz gibi sol kısımdaki element ve sağ kısımdaki element olmak üzere arkadaşlar iki tane element kullanabiliyoruz. Ancak bu elementler hem kendi aralarında hem de diğer elementlerle beraber farklı özelliklere sahip oluyor arkadaşlar. Örneğin bu şekilde buz attıktan sonra eğer ki üzerine bu şekilde lightning atarsam buzdan ve lightning'den gelen toplam hasar artacağı için hem buz daha çabuk erimiş oluyor fark ettiğiniz üzere hem de hasar artmış oluyor. Bu ve bunun gibi combo rehberini öğrenmek istiyorsanız videomuzun tamamını sonuna kadar izlemeyi özen gösterelim ve eğer ki bu videoyla beni takip ediyorsanız abone olmayı unutmayın dostlar. İlk kombinasyonumuz arkadaşlar alev kombinasyonları. Alev kombinasyonunda ister bu şekilde alev topları atın, isterseniz Soldier skillinizi kullanın. Bu skilllerinizi veya alev toplarınızı arkadaşlar havayla temas ettiğinde çıkan arkadaşlar hortum alevli bir hortum olur. Bu kombinasyonu kullanabilirsiniz. Aynı şekilde alev kombinasyonlarında ister alev topu olsun isterse duvarı, bunu eğer toksikle birleştirirseniz bu sefer aleviniz toksikte olacaktır. Bunun tam tersini kullanmak da mümkün. Yine aynı şekilde arkadaşlar toksikte toksik top fırlattığınız zaman üzerine tekrardan bir atış attığınızda büyük patlama gerçekleşecektir. Eğer ki arkadaşlar attığınız yöne doğru, ben yukarıya doğru göstereceğim. Attığınız yöne doğru eğer ki bir kaya atarsanız bu kaya hem düştüğü yere alevli olarak düşecek hem de patladığı alan daha fazla olacaktır. Bunu uzun mesafe saldırılarda da kullanabilirsiniz. Alıştıktan sonra kesinlikle tutturabileceğinizi düşünüyorum. Fark ettiyseniz bu şekilde kullanabilirsiniz. Komboların eğer tersini kullanmak istiyorsanız alev arkadaşlar havayla temasa girdiğinde hava alevi söndüreceği için bunu dezavantajınıza kullanabilirler veya siz insanların dezavantajına kullanabilirsiniz. Aynı şekilde eğer ki önceden tornado açıp ondan sonra buna bir alev getirmek istiyorsanız da tam ters yönden de alevli bir tornado yani hortum çıkartabilirsiniz. Aynı şekilde arkadaşlar buz da alevi söndüreceği için bunu da eğer ki buzlu bir operatör varsa karşınızda buz kullanan, size dezavantajınıza kullanacağı için buna da çok dikkat etmeniz gerekiyor. İkinci olarak arkadaşlar Frostborn'un kombolarındayız. Frostborn arkadaşlar özel olarak sol tuşa uzun bastığınız zaman bu şekilde uzun mesafe sniper atabiliyorsunuz ve attığınız güzergahta arkadaşlar şöyle yere Buz attığı için bu buzun üzerinde hızlı bir şekilde ilerleyebilirsiniz. Ancak unutmayın ki bu buzu arkadaşlar eğer ki ateş temas ederse bu buradan buhar çıkartacaktır ve sizin o anki görüşünüzü kısıtlayacaktır. Buna da dikkat edin arkadaşlar. Biraz önce söylediğim gibi bütün buz efektleri arkadaşlar ateşi eritebildiği için bu şekilde attığınız zaman ateşi söndürebiliyorsunuz. Bunu da arkadaşlar kullanabilirsiniz. Ayrıca eğer ki biri sizin açınızı kapatıyorsa buhar olan şeyleri bu şekilde dondurabilirsiniz arkadaşlar. Eğer ki arkadaşlar Frostborn'unuzun skillini kullanırsanız içerisinden kaya attığınız zaman bu kaya diğer tarafa buzul şekilde gider. Bu da patlama alanını birazcık genişletmiş oluyor. Hem de buz hasarıyla beraber gitmiş oluyor. Bir diğer Frostborn kombosu arkadaşlar Toksik'le bir araya geldiği zaman attığınız Frostborn üzerine bu şekilde toksiklerinizi attığınız zaman hem yavaşlayacaklardır hem de hasar göreceklerdir. Bunu kullanabilirsiniz. Eğer ki daha önceden bir toksik bol atıldığı zaman arkadaşlar, eğer ki siz buna oto atak yaparsanız bu şekilde toksik bolu dondurabilirsiniz. Bu donmanın sürecinde arkadaşlar hem bunu cover olarak kullanabilirsiniz hem de arkadaşlar üzerine çıkarak da tabii ki ekstra bir açı sağlayabilirsiniz kendinize. Eğer ki arkadaşlar sadece oto atak değil, bu şekilde kendi özelliğinizi kullanırsanız da yine bu toksik bolu yapmış oluyorsunuz arkadaşlar. Frostborn'un bir başka özelliklerinden bir tanesi de eğer ki yere buz attınız, bunun üzerine arkadaşlar herhangi bir lightning efekti gelirse hem bu şekilde içeriye göstereyim tekrardan size. İster suya isterseniz arkadaşlar bunun üzerine geldiğiniz zaman hem karakter şok oluyor hem de ekstradan hasar almasını sağlıyor arkadaşlar. İster bunu suya yapabilirsiniz, daha sonra isterseniz direkt buza yapabilirsiniz. Bu tamamıyla size kalmış. Eğer ki yerde buzunuz varsa bunun içerisinde hava kullanıyorsanız bu şekilde arkadaşlar görüşünüzü kısıtlayan ve sizi yavaşlatan bir özellik elde etmiş oluyorsunuz. Bunu da kullanabilirsiniz. Toksiğe geldiğimiz zaman arkadaşlar, Toksiği ben şu an geliştirdim. Son seviyeye geldiğiniz zaman eğer dash rününüz varsa dash rününüzün içerisinden geçiyorsanız yaklaşık olarak 3 saniye kadar görünmez olabiliyorsunuz. Ama bunları eğer ki ilk başta daha kendinizi geliştirmeden yaparsanız hasar alıyorsunuz. Bunu unutmayın. Ayrıca yine yerde toksik varsa ve siz bunun üzerine yine lightning atıyorsanız aynı şekilde hem şok hem de zehiri aynı anda yiyorsunuz. Bunun dışında bir toksik top attıktan sonra üzerine yine bu şekilde lightning getirirseniz hem yavaşlıyorlar hem de yine hasar alıyorlar. Ve ondan sonra gelen bir bulutla da az bir şey de olsa görüş açınızı kapatabilirsiniz arkadaşlar. Eğer ki yerde toksik varsa bu şekilde bunu havayla temasa sokarsanız arkadaşlar kısa süreli hemen hızlı bir patlama yaşayacaktır. Bunu eğer ki topla denerseniz Bu sefer de bunu etkisiz hale getirecektir. Aynı şekilde bir tornado oluşturduktan sonra bu tornadoyu eğer toksik atarsanız bu sefer toksikli bir tornado olmuş olacak arkadaşlar. Bunu da kullanabilirsiniz. Tam tersinde eğer ki bu şekilde yere toksik bolunuzu attıktan sonra üzerine hortumu atarsanız aynı şekilde de arkadaşlar hortum toksik bir hortuma dönüşecek ve bir önceki toksik topu da etkisini yitirecek. Bunları hangi sırayla attığınız her zaman çok önemli. Eğer ki yerde toksik top varsa bunu havada kullanırsanız hemen patlıyor fark ettiğiniz gibi. Bu şekilde de top varsa havayı kullanırsınız, küçüle küçüle en son bunu yok etmiş oluyorsunuz. Yani duruma göre değişiyor bunlar. Toksikle arkadaşlar ateş bir araya gelirse büyük bir patlama oluşuyor. Düz atışlarda bile arkadaşlar ateşi koyduğunuz zaman ufak patlama ve sonunda alevle beraber hasar almaya devam ediyorsunuz ve bu gerçekten toksik ve ateş en büyük hasar kombinasyonuna sahip sınıflardan bir tanesi. Aynı şekilde eğer ki bu şekilde bir alev topu oluşturduktan sonra bunu toksikle birleştirirseniz dediğim gibi yine toksikli bir alev sahibi olmuş olabiliyorsunuz arkadaşlar. Ve ateş ve toksikle toplamda bir araya geldiği zaman her zaman patlama oluyor. Gelelim arkadaşlar Tempest'in kombinasyonları. Tempest arkadaşlar kendisini bu şekilde sol tıkla bir defa yukarıya atabilen karakterlerden bir tanesi. Bu sadece ana sınıfınız Tempest olduğunda geçerli bir şey. Üstüne bir de arkadaşlar zıplayıp bir de birazcık daha havalara, yani Tempest hemen hemen en yukarıya çıkabilecek sınıflardan bir tanesi arkadaşlar. Bunu kullanarak tabii ki bireysel özelliklerinizi ve kombinasyonunuzu geliştirebilirsiniz. Tempest'in en önemli özelliklerinden bir tanesi arkadaşlar, özellikle seviye atladıktan sonra üstüne bir de kendi tornadonuzu da sizi kaldırması. Yani tornadonun içerisinde olduğunuz sürece her zaman bu tornado sizi yukarı kaldıracaktır. Onun dışında tekrardan bir tornado yani hortum kullandığınız zaman arkadaşlar ve buna lightning eklediğinizde şöyle fark ettiğiniz gibi bir şimşekli, yıldırımlı bir şeye dönüşmüş oluyor. Tempest'in şöyle bir özelliği de var arkadaşlar. Tempest genelde hava olduğu için özelliği birçok özelliği içinde yutan bir özelliğe sahip. Örnek veriyorum, bunu Fire ile kullandığınız zaman ister önce atın ister sonra atın, fark ettiyseniz her zaman biraz önce de gösterdiğim gibi hortum ateşli bir hortum oldu. Tam tersinde isterseniz ateşi önce atın, isterseniz suyu önce atın, ya sınıfları etkisiz hale getiren ya da kendisiyle bütünleştiren bir sınıf olma özelliğine sahip arkadaşlar. Eğer ki ben düz kullanırsam fark ettiyseniz bunu etkisiz hale getiriyor. Eğer ki birlikte kullanırsam da kendi içerisinde kullanabiliyorum. Bu birleşmeden örneklerinden bir tanesi arkadaşlar, tornado oluşturduktan sonra eğer içine toksik kullanırsam bu sefer toksikli bir hortum elde etmiş oluyorum. Eğer ki arkadaşlar Tempest'iniz birinci özelliğinizde değil de ikinci özelliğinizde ise birçok özelliği sol tıkınızla ya da sağ tıkınızla bu şekilde yok edebiliyorsunuz. Yani Tempest'in dediğim gibi yok etme özelliği sizi en çok güçlü yapan yanınız olacak. Tempest'in arkadaşlar en önemli özelliklerinden bir tanesi de hız. Hem normal ataklarınız hızlı hem de bir şey fırlatmak istediğiniz zaman gerçekten hızlı. Mesela şuraya attığımızda atış hızını görüyorsunuz. Bu atış hızınız aklınızda olsun. Şimdi bunu bir tornado ile birleştirdiğim zaman atış hızını görmenizi istiyorum arkadaşlar. Ve tornado'muzu buraya koyuyoruz. Fark ettiyseniz birden düşüyor. Yani tornadoyu birazdan tabii ki aşağıdan yaparsak daha iyi olacaktır. Ama tornado hızını kullanarak da arkadaşlar ileriye fırlatacağınız bu şekilde kayaları daha hızlı bir şekilde fırlatabilirsiniz. Hemen örnek gösteriyorum. Fark ettiyseniz daha hızlı bir şekilde ileriye gidip patlıyor arkadaşlar. Bunu da kullanabilirsiniz. Veya aynı şekilde arkadaşlar tam tersinden de kullanabilirsiniz. Diyelim ki kayayı fırlatmak istiyorsunuz. Bu şekilde ateş ederek arkadaşlar hem daha uzağa hem de daha hızlı bir şekilde gitmesini sağlarsınız. Bunu bir de yatay düzlemde yapalım isterseniz. Bu şekilde arkadaşlar daha hızlı gelmesini, gitmesini ve daha uzağa gitmesini sağlayabilirsiniz. Stone Shaper'ın arkadaşlar en önemli özelliği biliyorsunuz bu kayaları fırlatması. Bu kayaları arkadaşlar biraz önce gösterdiğim gibi isterseniz ateşle birleştirebilirsiniz. Bu şekilde bir alev topu elde edebilirsiniz. Ve patladığı zaman çok büyük bir alana patlıyor fark ettiyseniz. İsterseniz bunu buz yapabilirsiniz yine aynı şekilde. Yine bu şekilde kullanabilirsiniz. Ve son olarak arkadaşlar alevle de havayla da kullanabilirsiniz. Bu havayla kullandığınız zaman zaten mantığını size söylemiştim. Daha hızlı gitmesi için. Bu şekilde arkadaşlar 3 tane kombinasyonu bulunmakta. Stone gerçekten oynaması en basit sınıflardan bir tanesi. Stone Shaper arkadaşlar sadece birinci sınıfta değil ikinci sınıfta, yani ikinci elinize aldığınız zaman yine arkadaşlar buz olmuş toksikleri veya alev toplarını falan yok etmede de kullanabilirsiniz. Stone Shaper'ın arkadaşlar bir özelliği de eğer ki bir alev topu varsa normalde siz bunu bu şekilde arkasına eğer top kullansanız veya şu şekilde kullandığınız zaman arka tarafa şöyle alevli bir fark ettiyseniz yol sağlıyor. Buradan da gerçekten güzel kombinasyonlar yapabilirsiniz. Biliyorsunuz arkadaşlar toksik alevle birleştiği zaman bir patlama oluşturuyor. Bunları zaten göstermiştik. Veya yine havayla birleştirdiği zaman yine toksikle beraber kullanabileceğiniz hortumlar var. Ayrıca toksik buzla birleştiği zaman toksiği dondurabiliyorsunuz gibi şeyler var. Yine havayla beraber toksiği yok edebiliyorsunuz veya tam tersinde işte hortum oluşturduğunuz zaman Bu şekilde toksikli bir hortum da oluşturabiliyorsunuz. Onun dışında arkadaşlar yine dediğim gibi toksiği buzla dondurabiliyorsunuz. Bu tarz şeyler toksikle ilgili bilmeniz gereken şeylerden sadece birkaçı. Eğer ki yerde toksik varsa arkadaşlar ve siz bunu buz yaptınız veya daha önceden buz vardı, üzerine toksik koydunuz. Üzerine eğer ki patlama gerçekleştirirseniz hem görünmez oluyorsunuz. Kısa süreli tabii ki içerisinde kalmamanız lazım. Dash'la geriye çıkmanız gerekiyor. Hem de bu şekilde toksikli bir sis bulutu elde etmiş oluyorsunuz. Bu ve bunun gibi tonlarca kombinasyon öğrendiniz. Daha fazla combo olursa ve daha fazla öğrenmemiz gereken şeyler olursa zaten jaegertv farkıyla bunu sizlere göstermeye çalışacağım. Unuttuğum şeyler varsa kusura bakmayın. Spellbreak'te şimdilik tüm kombolar bu kadar. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.
When the silence is too loud, I swear I can hear a voice. Left a message in the clouds.